Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, Tin suresi de Mekki'dir. Ayet sayısı 8, sıra numarası 95'tir. Bu sureyi celilenin de yüce nazmını şöyle okuyalım ve size öz anlamını takdim ile keşif notlarına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytuni ve turi sinine ve hazel beledil emin. Lekad halaknel insane fi ahseni takvim. Sümme radednahu esfele safilin. İllellezine amenu ve amilussalihati felehum ecrun gayru memnun. Fema yukezzibuke ba'du biddin eleysallahu bi ahkemil hakimin. Ya Rabbi sen hakimler hakimisin. Bela. Tine ve zeytune, Sina Dağı'na ve bu güvenli beldeye andolsun ki bu Kabe-i Şerif, Mescid-i Haram. Biz insanı en güzel biçimde yarattık. Sonra da çevirdik aşağıların aşağısına attık. Ancak iman edip iyi işler yapanlar başka. Onlar için ardı arkası tükenmeyen, kesintisiz bir ecir vardır. Uçsuz bucaksız mükafat. O halde sana dini ne yalanlatır? Allah hakimlerin hakimi değil mi? Allah hakimlerin hakimi. Bütün hakimleri, savcıları, devlet adamlarını, yetkili olan herkesi ve diğer bütün insan ve cinlerin tamamını Allah hesaba çekecektir. O büyük mahkemede. İnanmayanlar, inanmadıkları o büyük mahkeme bütün dehşetiyle onları kuşatacaktır. İnananlar ise zaten şimdiden hazırlıklarını oraya yapıyorlar. Kıymetli dostlarım, işte Cenab-ı Hak bize gerçekleri duyuruyor. Gerçeklere kulak tıkamak, kendi kendini sağır yapmak, gerçeklere göz yummak, kendini kör yapmaktır.
Gerçeklere duyarsız kalmak, dilsiz, ahrassız, akılsız bir ortama kendini sevk etmektir. Yüce İslam ise seni yükseklere çıkarmaya geldi. Kulağını, kalbini parlatmaya geldi. Kalbindeki pasları sil de diyor, parlat şu iç dünyanı. Kalp gözünü Kur'an-ı Kerim açmaya geldi. Aklını başına al. Şimdi burada Cenab-ı Hak bazı nimetlerine burada yemin etti ki nimetin sahibi kendisidir. Eserlerin sahibi kendisidir. Emin belde ise Mekke-i Mükerreme'dir ve Hazreti Muhammed de oradan peygamber olarak cihana, tüm alemlere, bütün çağlara, bütün milletlere peygamber olarak gönderilmiştir. Bunun için emin bir haremde yerleştirmedik mi diyor. Halife Mansur fıkıhçılara sordu. Neyi sordu? <clears throat> Bir gün İsa el-Haşimi karısına dedi ki, aydan daha güzel değilsen 3 talakla boş ol dedi. Karısı da örtündü, beni boşadın dedi. Halife Mansur fıkıhçılara sordu. Hepsi boş olur dediler. Bakın Ebu Hanife'nin ekolü burada da kendini gösterdi. Herkes Kur'an-ı Kerim okuyor. Herkes anlatıyor ama herkes anladığı kadar anlatıyor. Ebu Hanife'nin ekolünde, bakın onun okulunda okuyan zat-ı muhteremler ne dediler? Bundan biri bunu delil gösterdi. Neyi? İnsanoğlunu bu Tin suresinde ahseni takvim üzere insanın yaratıldığını delil göstererek boş olmaz dedi.
Dikkat et, boş olmaz dedi. Üç talakla boşadım dese de aydan daha güzel değilsen diyor. İnsanoğlu aydan da güzel, güneşten de güzel. Kur'an-ı Kerim'i doğuran da. Bir de göksünde iman parlamış. Yukarı gidiyor. Aşağı giden değil ki. Sümme radednahu esfele safilin değil. Yukarı gidiyor. İmanlı insan yükseliştedir. Aydan da güneşten de bütün mahlukatın tamamından da insanoğlu daha güzeldir. Ahseni takvimde en üst biçimde insan yaratılmıştır. Onun için Ebu Hanife'nin ekolü, Kur'an-ı Kerim'i, çağları, çağların içindeki değişen şartları, değişecek şartları da hesaba katarak, ameli sünnetleri de, kavli sünnetleri de, şanlı Kur'an'ın şanlı ayetlerini de çok güzel keşfetmişlerdir. Bilenin ekolünde, okulunda oku. Onun için ehli sünnet okulları sağlam okullardır ki, Ebu Hanife'nin okulu sağlamdır. Maliki, Şafii, Hanbeli okulları sağlamdır. Ehl-i sünnet okuludur bunlar. Buradaki müçtehitler ehl-i sünnet müçtehitleridir. Yüce İslam'ı iyi bilen zat-ı muhteremlerdir. İşte hayat veren nurun dersleri ehl-i sünnet ekolüne göre efendim dersler belirlenmiştir. Ona göre dersler alınmış, dersler verilmektedir. Ehli bid'attan uzak kalmak gerekir. Ehli bid'atın da doğruları var ama yanlışları da var. O yanlışlara dikkat et. O yanlışlar doğruları mahvedebiliyor. Sen içlerindeyken, bak sevgili Peygamberimize Cenab-ı Hak Enfal suresi 33'te diyor ki, Habibim sen içlerindeyken onlara azap edecek değildir. Mağfiret dilerlerseler, Mağfiret dilerseler azap edecek değildir. Demek ki Peygamberin aleyhissalatü vesselam olduğu topluma Allah genel bir bela vermiyor. Bir millet topluca istiğfar et, tövbe istiğfar eder, mağfiret dilerse o millet helaktan kurtulur. İçindeki alimleri iyi dinlerlerse, ehl-i sünnet alimlerini iyi dinleyin. Topluca tövbe istiğfar edin, topluca yüce İslam'a sarılın. Bir olun, bütün olun, sakın parçalanmayın. Yüce Rabbimiz Nahl Suresi 112-114'te bakın ne buyuruyor. Emniyet, sükun var. Rızık bol iken, nankörlük olunca açlık, korku elbisesini tattırdı. Halkı gerçekleri, hakkı hakikati yalanladılar. Zalimler diyor, zulmederken azap onları yakaladı. Yalnız ona kul iseniz şükredin. Allah'a gerçek kulluk edin. İman ve ameli salihle bunu ispat edin. Biçimlerin en güzeli, her güzellik akıl, irfan, ahlakla, ilahi güzellik, yükseklik kime verildi? İnsanoğluna. Duyguların liyakatı, boyu bostu, akıl idraki, gençliği, kuvveti, kabiliyeti, fiziki yapısı, maneviyatı, ruhaniyeti, alemlerin birleşme noktası, feleklerin nuru, güneşin, ayın doğduğu yeri, hak kalemiyle yaratılış kitabına yazılan bir nusha oluşu ile insan en üst biçimde yaratıldı. Bak Hazreti Ali ne diyor? Radıyallahu anhü ve erdahun ecmain. İlacın sendedir, farkında olmazsın.
Derdin de sendedir. Fakat ki görmezsin. Sanırsın ki sen sade, küçük bir cisimsin. Oysa sende dürülmüş en büyük alem diyor. O büyük allame, büyük sahabi, o büyük halife ve o büyük kahraman Hazreti Ali kerremallahu veçhe böyle diyor. Hazreti Ali'nin insanı nasıl tanıdığını bir gör. Işığı gören göz, güzelliği, aşkı sezen bir öz vardır. Dikkat et. Işığı gören göz, güzelliği, sevgiyi sezen bir öz vardır. Güzellik ondadır. Sevgi, güzellik gönüllerde kaynaşan ruhani bir tecellinin cilvesidir. Sevgi gönülde kaynayan manadır. Şekil değildir. Hayaliyle tesellidir. Gönül meyli visal etmez. Gönülden özge bir yar olduğun aşık hayal etmez. Dikkat et. Hayaliyle tesellidir, gönül meyli visal etmez. Gönülden özge bir yar olduğun aşık hayal etmez. Güzellik denen manayı anlayıp en güzeli, mutlak güzeli, kemal sıfatlarını tanıyıp onun ahlakıyla ahlaklanmak. Sevmenin yolu, sevinmenin, sevilmenin yolu budur. En güzeli tanımak, onu sevmek, ona sevilmek. Kim o? Mutlak güzelliğin sahibi Yüce Allah'tır. Onun için Habibi Muhammed'i sevmiştir. Alemlere sevdirmiştir. En büyük mevki makamı ona vermiştir. İman, ameli salihin içeriği ve sonu en güzele, cemale ermek, temizlik, güzellik, ilerleme, sıhhat, gençlik, akıl, bilgi, çalışma, bolluk, izzet, lezzet, hayat, cennet, lütuf ve ihsanına erme, yani cemaline nail olup vuslata ermedir.
Şimdi sen bunları bırakıp da bunların yerine eğrilik, çirkinlik, gerileme, zayıflık, hastalık, ihtiyarlık, bunaklık, cahillik, tembellik, darlık, zebillik, elem, küfür, şirk, nifak, ölüm, çürüyüp kokma, cehennem, alt tabaka. Şimdi sen o ulvi değerlerin yerine bunları koyarsan, kendini aşağıların aşağısına, nereye? Fitterkil esfeli minen nar. Cehennemin en alt tabakasında olmayı tercih etmiş demektir. Ve tercih etmişler. Kim? Muhammedi şeriatı kabul etmeyen, Yüce İslam'ı, şanlı Kur'an'ı, kitabı sünneti kabul etmeyenler bu duruma düşmüşler. Kendilerini fitterkil esfeli minen nar, cehennemin en alt tabakasına atmayı, oraya düşmeyi tercih etmişler. Buraya çevrilmişlerdir. Buraya döndürülmüşlerdir. Niye? Burayı kazandılar, burayı için çalıştılar da onun için. Küfrün yeri bura. Şirkin, zulmün yeri bura. Kalp hastalıkları, imansızlık hastalıklarından bahsediliyor. Tembellikten, zebillikten, zilletten bahsediliyor. İslam'ın hepsi izzettir, yükseliştir. İslam'ın tersi ne varsa esfele safilin ve fitterkil esfeli minen nar. Burada Rab'den bahsediyor. Adi, şehvetlerine düşkün, aşağılık, alçak kimselerin, şeytanların esareti altında. Bunlar en aşağıya, esfele safiline atıldılar, atılacaklar. Ali İmran suresi 19'da doğrusu Allah katından din ancak İslam'dır. Allah katında din İslam'dır. Bütün peygamberlerin dini İslam'dır. Bunda geçmişin tamamını da Yüce Allah Muhammedi şeriatla yenilemiştir.
Çünkü insanlar İslam'ın yolundan saptıkça yeni peygamberler, yeni kitaplar göndermiş. En son peygamber, en son kitap, en son yepyeni Muhammedi şeriat ortaya konmuştur ki bunun adı İslam'dır. Din Allah ile kullar arasında ilgi, bağlılık kanunudur. Kulu Allah'ın emrine din bağlar. İnşirah suresi 8. ayette ancak Rabbine yönel, ilahi meclise, birlik alemine girmeye çalış. Hakimler hakiminin hükmünden, kudretinden kork. Onun dini olan İslam'a gir. İman ve adaletle çalış. Alemin düzelmesine hizmet et. Ebedi lütuflara mazhar ol. Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Merdiye, Ebu Hureyre'den radıyallahu anhüm ve erdahum ecmaîn. Bela ve ene ala zalike mineşşahidin. Evet, ben de ona şahitlerdenim. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Bu ayeti okuyup bu surenin sonuna geldiği zaman böyle cevap verirdi Peygamberimiz. Cenab-ı Hakk'a ne diyor? Bela ve ene ala zalike mineşşahidin. Şahitlerdenim. Evet, ben de ona şahitlerdenim desin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuştur. Allah'ım Sübhaneke febela, sen noksan sıfatlardan uzaksın. Evet derdi. Yine Efendimiz'den Kur'an-ı Kerim okumak, ölümü düşünmek kalbin pasını siler. Et-Tac da rivayet edilmiş. Hayra ermesini istediği kulu hayırda çalıştırır. Bu da Tirmizi'nin naklidir. Evet kıymetli dostlarımız, dünya Müslümanları bir ve bütün olmalıdır. 1258'de Hülagü Han Bağdat'ı yakmış yıkmış. Sünni Alevi dememiştir. Hepsini yakmış yıkmıştır. Onun için dünya Müslümanları bir ve bütün olmak zorundadır. Müminle birlik olun.
İmanlar bir ve bütün olarak o bir olan Allah'ın emrinde, Hazreti Muhammed'in önderliğinde dünya Müslümanları bir ve bütün olmak zorundadır. İlahi emir budur, kurtuluş buradadır. Şimdi de dersimiz Alak suresine gelmiş bulunmaktadır.